1, 2.
3.
Merhabalar arkadaşlar. Biz kumsala kardan adam yaptık.
Bebek adam.
Yapımı, evet, bebek kardan adam. Oldukça kolay, malzemeleri de çok kolay temin edebileceğiniz malzemeleri var.
O baba kalamadana.
Bir dahaki videolarımızda da nasıl yapılacağını size adım adım anlatacağız.
Aşidan baba.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Evet, kardan adamın yapılışına geçelim. Kardan adamı yapmak için gerekli olan malzemeler: bir tane beyaz ip. Ben bu şekilde bir ip kullandım. Çok fazla pamuklu olmamasını tercih edebilirsiniz. Daha rahat oluyor. 2 adet balon, tutkalımız. Bunu da ben boyacıdan temin ettim. Kırtasiyeden de bakmıştım ama boyacı bunu tavsiye etmişti. Gerçekten çok güzel, memnun kalabilirsiniz. Tutkalımızı kıvamını açmak için suyumuz ve kabımız var. 2 adet balonumuzu, birini küçük birini büyük, bunu alt gövdesi için, bunu da başı için kullanacağım. Önce küçükle başlayacağız. Öncelikle tutkalımızdan bir miktar kabımıza alıyoruz. Çok fazla su koymuyoruz. Tutkalınız azaldıkça tekrar ekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde ipimizi içine koyuyoruz. İpimizi iyice yedirelim. Evet, bu şekilde buradan tutarak ipimizden tutkalın fazlasını sıyırarak bu şekilde sarmaya başlıyoruz. Bunu isterseniz aralıklı, isterseniz çok sık da yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz.
Evet, yapmış olduğumuz balonlar bir gün, hatta ben bir günden biraz daha fazla beklettim. Resmini de paylaştım ne şekilde kuruttuğumun. Şimdi olup olmadığını anlamak için şu sesi aldığımız zaman kurumuş demektir. Bu şekilde ayıralım ve patlatabiliriz. Şapkasının yapımını göstereceğim size. Bunun için siyah kartona, makasa bir büyük bir de küçük daire oluşturacağımız herhangi bir objeye. Süsleme için ben siyah yapışkanlı bir keçe kullandım. O sizin de tercihinize göre değişebilir. Kaleme ihtiyacımız var. Öncelikle büyük dairemizi çizelim. Küçük dairemizi içine çiziyoruz. Ortasından eşitleyip bu şekilde. Küçük daire ayrıca çiziyoruz. Şimdi dairemizin çevresini ve iç kısmını keseceğiz. Parçalarımızı kestik. Şimdi ben size örnekle göstereyim. Hatta ben yapmıştım bu şapkadan. Burası, bu alt kısmı, şu küçük dairede üst kısmını oluşturuyor. Şimdi şu aradaki kısmını keseceğiz. Yüksekliğinden, yapacağımız yükseklikten biraz daha fazla yapacağız. Çünkü yanlarından pay bırakıp yapıştırmak için orada bir kesim yapacağız. Onu da tekrar çekeceğim ben. Şimdi bunu keselim. Şimdi bunu da yanlardan şu şekilde paylar bırakarak tekrar çizim yapıyorum. Bunları üçgen şeklinde yanlarını keseceğim.
Evet, bu şekilde bunun bir kısmını içe, bu kısmını da dışa doğru kıvırıyorum. Ve tabii ki başta söylemeyi unuttum. Yapıştırıcıya da ihtiyacımız var. Ben sticker yapıştırıcı kullanıyorum. Çünkü sıvı kullandığım zaman kenarlarında iz kalma ihtimali oluyor. Bu kısmına yapıştırıcımı sürüyorum. Bu alt kısma gelecek çünkü. Bu dışarıya gelen, dışarıya açılmış olan kısmını iç kısma şu şekilde yerleştiriyoruz. Tekrar burasına da bu kısma yapıştıracağız. Buradan da bir şerit keseceğim ve bu kısmına yapıştıracağım. Evet. Bu şekilde bir süs olsun diye de ben bunu tercih ettim. İsterseniz kırmızı karton da yapabilirsiniz. Daha renkli farklı bir şey de yapabilirsiniz. Şapkamız da bu şekilde. Şimdi kardan adamımızın burnunu yapacağız. Bir daire kullanıyorum yine. Ortaya gelecek şekilde buraya bir kesik atıyorum. Kardan adamımızı birbirine yapıştırma kısmına. Kardan adamımızı birbirine yapıştırdık. Başı ve gövdesini. Süsleme işlemine geçebiliriz. Gözleri için de aynı şekilde düğme kullanacağım.
Evet arkadaşlar, süslememizi bitirdik. Gözlerini de düğmeden yaptık. Burnunu, ağzını ve önünü de düğmelerden yaptım. Atkı olarak ben örmüştüm böyle kırmızı bir ipten ama biraz kısa olmuş sanırım. İsterseniz süsleme olarak böyle bir şey de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle renkli olan ipler var. Bunlarla da bir atkı yapabilirsiniz. Ya da kırmızı bir kurdele ile bu şekilde daha kolay, daha pratik bir atkı yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yaptım ben son süslememi. Dilediğiniz gibi, dediğim gibi yapabilirsiniz. En sonda bu şekilde ben dallar buldum. Evet, daldan kollarımızı da yapıştırdık silikon yardımıyla. Kardan adamımız bitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz.